Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Öncelikle kanala verdiğiniz destekten dolayı teşekkür ediyorum bütün takip eden arkadaşlara. Beğenmeyi unutmayalım. Koç Holding bünyesinde yer alan Tüpraş, düzenli temettü dağıtan şirketler arasında yer alıyor. Birazdan tabloyu inceleyeceğiz. Temettü tablosunu. Şöyle bir bilançoya bakalım. Geçen dokuz ayda itibariyle yüzde bin yüz on yedi artışla net dönem karını yaklaşık olarak neredeyse yirmi dört milyar liradan bir kar açıkladı. iki bin yirmi üçte ise eğer temettü dağıtırsa yönetim kurulu tabii kararını açıkladıktan sonra tahmini olarak iki bin yirmi üçün temettüsü yaklaşık olarak şu anda dört yüz otuz beş liradan işlem görüyor ve temettü verimi yüzde on sekiz virgül yirmi üç. E, hisse başına da temettü tahmini yetmiş sekiz lira e, olabilir. E, şöyle bir son on yıla baktığımızda on yılda altı kez temettü dağıttığını görüyoruz. E, iki bin yirmi yirmi birde dağıtmadı. En son iki bin on dokuzda dağıttı. Dağıtma oranı yüzde yüz iki. üç milyar yedi yüz doksan üç milyon lira temettü dağıttı ortaklarına. Temettü verimi yüzde on nokta elli dokuz olarak gerçekleşti. Hisse başına brüt on beş lira on beş kuruş, hisse başına net de on iki lira seksen yedi kuruştan iki bin on dokuzun Mart ayında ortaklarına temettü kar payı dağıtmış arkadaşlar. E, iki bin yirmi üçün tabii ki ilk aylarında e, yönetim kurulunun vereceği karar doğrultusunda ve tabii ki dördüncü bilançoları da bekliyoruz. iki bin ikinin dördüncü bilançolarının da açıklanmasıyla birlikte yönetim kurulu resmi tarihin duyurulmasıyla birlikte kararını açacak, temettü verip vermeyeceğini, ama tabii ki tahmini olarak yetmiş sekiz lira civarında bir temettü dağıtım oranını görebiliyoruz şu anki fiyatına bakarak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere, bol kazançlar.